Türkiye Atıcılık ve Avcılık Federasyonu Havalı Silahlar Türkiye Şampiyonası Mersin'in Erdemli ilçesinde gerçekleşti. Manisa Büyükşehir Belediyespor'un başarılı sporcusu Gülşen Delen, mücadele ettiği Büyük Bayanlar Havalı Tüfek yarışmasında altı serilik atışlarda toplamda altı yüz yirmi puanlı atışları tamamladı. Aldığı bu sonuçla Türk milli takımına seçilme hakkı kazanan Manisalı sporcu Gülşen Delen hem Manisa Büyükşehir Belediyespor'u hem de Manisa'yı gururlandırdı. Mersin ili Erdemli ilçesinde gerçekleştirilen şampiyonada aldığı altı yüz yirmi puanla milli takıma seçilme hakkı kazanan Gülşen Delen'in başarısıyla gururlandıklarını belirten Kulüp Başkan Yardımcısı Hakan Kadayıfçılar, Manisa Büyükşehir Belediyespor olarak katıldığımız her turnuvadan başarılı sonuçlarla dönmeyi hedefliyoruz. Sporcumuz Gülşen Delen de şanlı bayrağımız için mücadele etme fırsatı yakaladı. Tüm camiayı mutlu eden bir sonuç oldu. Gülşen'i tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyorum şeklinde konuştu.